Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün sizlere şöyle bizim hazırladığımız kurabiyeler var, yılbaşı kurabiyeleri. Bunların süsünü nasıl yapıldığını göstereceğim. Tabii kurabiyenin tarifini vermiyorum çünkü YouTube'da yani binlerce var. O yüzden biz direkt süsleme aşamasına geçtik. Çünkü süsleme aşamasında pek bilgi verici video yok. O yüzden de ne yaptık? Biz de kurabiyeleri önceden yaptık. Sadece süslemesini sizlerle beraber yapacağız. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi iki tepsi boyunca kurabiyelerimizden yaptık. İki tepsilik burada malzeme var. Siz göremiyorsunuz, kameranın biraz yukarısı tarafında. Evet, bu kurabiyeleri arkadaşlar yaptıktan sonra kullandığımız malzeme şu. Dr. Oetker'in süsleme glazürü var arkadaşlar. Şöyle üzerinde mesela baykuş yapmışlar. İçinde yeşil, sarı, kırmızı, beyaz renkler mevcut. Şurada kullanım hakkında bilgiler var. Bunları okumuyorum. Bodoslama boyayacağız yani. İçindeki tüpleri şöyle göstereyim. İçinde şöyle tüpler var arkadaşlar. 4 renkte. Beyaz, sarı, yeşil ve kırmızı. Bu tüpleri biz Migros'tan aldık. 13 lira gibi bir şeydi herhalde. Evet, şimdi heyecanlıyım. Bakalım ilk başta hangi şekli çıkarmaya çalışalım. Şuradan bir baykuş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir kurabiyem var. Bunun önce bir etrafını şu şekilde kapatıyorum. Beyazla. İçerisine şöyle bir de baykuş göz yapalım. Yani. Evet, şimdi beyazı bırakıyorum. Ne renk olsun? Gözlerinin çerçevesi kırmızı olsun. Şöyle kırmızıyı açıyorum. Şimdi iki tane kaş olması lazım şöyle. İki tane kaş yaptık. Göz çerçevesi yapalım. Evet. Andırıyor mu baykuşa? Andırmıyor mu? <laughs> Şu ayak da yapalım. Şu baykuşun ayaklarını da yaptık. Sonra sarı renkte bir göz burun yapacağız arkadaşlar. Sarı tüpe geçiyorum. Aldım yeniden. Şöyle sarı dik bir burun olacak. Evet. Şimdi biraz daha yorumlar alacağım. Biraz daha sabır. Evet, şimdi de son noktaları koyuyorum. Tatam, nasıl oldu?
Çok çirkin oldu.
<laughs> Buradakinin aynısını yapmaya çalıştım.
O tabanı beyaz yapmış ama.
Ama çok beyaz gidecekti. O yüzden şey yapmadım.
Tamam, diğerlerini harca, sonra en son bir daha denersin baykuşu.
Tamam. Şunu ayrı tutalım da en son gösteririm. Sıradaki ne yapacaktık? Ayı yapacaktık şimdi. Şöyle ayı şeklimiz var arkadaşlar. Şimdi bunda sırf beyaz çalışacağız. Önce bir gülen kaş. Pardon, gülen göz. Bunda taban yok değil mi? Taban beyaz değil.
Evet. Sonra bir tane şuraya papyon yapalım. Aa, çok çirkin oldu. Şu papyon arkadaşlar. Şöyle bir yaka yapalım buna. Yani kol düğmesi mi derler buna? Kol düğmesi olsun. Tamam. Sonra şuraya düğme yapalım. 3 tane minik. 1, 2, 3. Sonra ayakları da şöyle boğum yapalım arkadaşlar. Telefona bulaştı, telefona bulaştı. Birazdan dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir aksaklık oldu da şuna baştan başlayacağım. Bu olmadı. Yine oldu. Arkadaşlar video çekerken iki defa telefon düştü. Şimdi en baştan başlıyorum ayıya. Evet. Olacak olacak. İnatla yapacağım bunu. Şöyle elim şey oldu. Üçüncü şeklimizde de neyi yapalım, neyi yapalım. Şurada bir yılbaşı ağacımız vardı arkadaşlar. Şunu yapalım. Bunun şeklini vermek biraz zor oldu. Ama şimdi bakalım inşallah süslemesi güzel olur. Şuradan bir başlıyoruz. Evet şöyle. Evet bu da bence gayet canlı oldu arkadaşlar. Şimdi öteki şeklimize geçelim. En son bunları bir toparlayıp topluca bir resim alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar sırada ise bizim yaptığımız şekillerden baston var. Baston için tekrardan, yani tabii olduğu kadar baston da bir büyük nokta, yanına küçük noktalar. Evet bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi öteki şeklimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yine bir ayı şeklimize dönelim. Gövdeyi komple alıyorum. Bir önceki ayımızda renk yoktu ama şimdi biraz daha en azından renk katmış olduk arkadaşlar. Bunu da böyle bırakayım şöyle kenara. Şimdi sırada en çok rahat çalıştığım şey ay olduğu için bir tane daha ayıdan gidiyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi biraz renk verelim. Evet, bir ayımız da böyle oldu. Yine ayımız üzerinde biraz daha çalışalım. Bu kadar. Bu da güzel oldu. Şimdi yıldız yapalım. Yıldızı şöyle nasıl yapabiliriz? Bunların tadı var mı? Bu sürdüğüm şeylerin.
Tadına bakmadım.
Sadece renk yazmışlar çünkü üstüne hani herhangi bir tat var mı yok mu bilemiyorum. Evet arkadaşlar bir tane yıldızımızı da şöyle yaptık. Yeşil geçirebiliriz aslında.
Bu da böyle oldu arkadaşlar. Gece lambası gibi oldu. Bir tane de yuvarlaktan yapalım arkadaşlar. Bunda ben tiramisu deseni deneyeceğim. Tiramisu'ydu ya. Her şey neydi?
Başka bir tatlıydı. Unuttum ben de şu an.
Hadi tiramisu olsun.
Değil değil.
Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğiz. Çektik biz beyaz ve yeşil çizgilerimizi. Şuradan hafifçe. Bir dakika, o olacak mı?
Öbür taraftan da ters yapacaksın değil mi?
Evet, sen görüyor musun şu an?
Yok, anladım ben senin ne yapmak istediğini.
Yani ne yapmak istediğimi anladın da.
Ulan ne?
Evet arkadaşlar. Niye olmadı? Neyse ama siz anladınız <laughs> aklımdan geçeni.
Yeter bence.
Bakalım başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir de şunu deneyelim. Bir tane de yuvarlak var aklımda.
Bence bunu çocuklarla yapsınlar. Daha eğlenceli olur çocuklar için.
Evet. Bunları ağaç varsayıyoruz arkadaşlar. Bu nasıl oldu?
Güzel olmuş o.
He, hadi bakalım. Başka bir tane de son olarak şu yıldızı yapalım. Evet, bu da şöyle bir değişik bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber bu yaptıklarımızın toplam videosunu çekelim. Size öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığımız şekiller böyleydi. Şöyle bir küçük resim de alayım. Video küçük resmi. Yani kimisi iyi, kimisi kötü oldu. Ama tabii tecrübelendikçe daha güzel şekiller çıkacağına eminim. Arada şöyle vasat kesimler de oldu. Ama yani şöyle beğendiğimiz yerler de oldu. Evet, bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoların devamlı için kanala abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.